Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buradan TreeSure adlı bir, burada gördüğünüz gibi bir telefon şarj takıcısını tanıtmak istiyorum. Bunların tanıtımını yapacağız şimdi arkadaşlar. Öncelikli bu tarz videolar için lütfen lütfen hemen videonun şurasından abone olmayı ve like atmayı ihmal etmeyin. Gerçekten gerçekten aboneye çok ihtiyacımız var ve büyük bir yükselişe geçmemiz için artık çok önemli. Aylardır uğraşıyorum bu videolar için. Bu şekilde arkadaşlar, şuradan öyleyse abone olduysanız şöyle başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar buralardan şarj, buradan şöyle şarj takılan yer şuradan şöyledir arkadaşlar, göstereyim sizlere. Buradan istediğiniz her türden priz takabilirsiniz. Buradan her zaman illaki bir priz yolu vardır. Buradan şuradan tekrar gösterebilirsiniz. Tahta gibi görünebilir ama içinde illaki priz kaynakları da bulunmakta. Her türden bir prizin olduğu olabilir. Arkadaşlar şu an kalkamayacağımdan dolayı şu an bir priz denemesi yapmayacağım. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Bunu internetten falan bulabilirsiniz. Ve evet, bu şekilde arkadaşlar hemen burada her şeyi sonlandırıyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.